Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iPad Pro M4 256 GB 4. nesil mi? Yok arkadaşlar, 11. nesil mi neyse artık. Kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar bundan önce ben jelatinini falan sökmüştüm kutunun. Tableti de açtım, ayarlarını yaptım ama yine siz görün diye size de gösteriyorum. Hatta burada kılıf bile aldım. Sizle beraber takacağız ve öğreneceğiz. Arkadaşlar şimdi şu resimde gördüğünüz gibi şu şekilde bakın. Şuradaki jelatinlerini söktüm. Arkadaşlar zaten burada da yazıyor M4. Ama arkadaşlar 11 inç, fakat şöyle bir sorunumuz var. Eski 3. nesil tabletlerin içinden şarj adaptörü çıkartma çıkarken bunun içinden sadece şarj kablosu çıkıyor. Bu çok üzücü oldu. Onun dışında arkadaşlar siz mühendis değilseniz ya da böyle çok çizimle uğraşmıyorsanız size Pro'yu önermem. Ama ben istek aldım, yaptım, bir daha yapmam. Ama ben bu tabletten çok memnun oldum. Siz de alıyorsanız alın. Ama fiyatı pahalıysa Air'de alabilirsiniz. Onlar daha ucuz. Ama arkadaşlar siz dediğiniz gibi mühendis ya da sadece oyun ve ders için kullanacaksınız benim gibi ya da video çekmek için falan. Bu tabletin 11 inçini alın arkadaşlar. 12.9 inç 3 kiloymuş. Annem gidip sormuştu. Arkadaşlar benim ayağım kırık bildiğiniz gibi. Bu yüzden uzunca bir süre video gelemedi. Kusurumuza bakmayın. Neyse çok uzatmadan kutu açılımına geçelim. Arkadaşlar ben şuraya ekran şeyi de taktırmıştım. Bakın. Şimdi şuradan alalım. Bakın arkadaşlar 1 kilo bu. Hafif duruyor fakat ağır bu da. Arkadaşlar ilk önce arkasını bir inceleyelim. Şöyle bir iPhone 11 şeklinde bir kamerası var. Burada Apple logomuz. Burada 3 tane yuvarlak iPad Pro yazıyor. Bakın. Böyle işte. Şurada bir kalın bir çizgi var. Arkadaşlar böyle çok güzel önerilebilir bir tablet. Yani uzunca bir süre kullanabilirsiniz. Çok öneriyorum. Şöyle açıyorum arkadaşlar şimdi. Ters oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bir dakika. Şimdi açtım. Bir dakika düzelteyim.
Arkadaşlar şimdi ara ekranımız böyle. Ben tabletin kurulumunu yaptım. Tableti kurulumu dur kapanmış. Tabletin kurulumu çok hızlı sürüyor. 5-10 dakikada kuruluyor. İnternetinize bağlıyorsunuz. Sonra birkaç tane Apple telefonunuz olması lazım. Ben annemin Samsung telefonuna bağladım. Ve hesabı bağlamanız lazım. Arkadaşlar şarjı birazcık az gidiyor ama tüm tabletlerde böyle. Şimdi bu Apple bildiğiniz gibi diğerlerinden farklı olan şunlar işte. Şunların ne olduğunu bilmiyorum. Pek tablet bunlarla uğraşmadığım için. Arkadaşlar bir de şunda şöyle kötü bir haberim var. YouTube'u, WhatsApp'ı sistem uygulaması olarak değil App Store'dan yüklüyorsunuz. App Store'da burada internet bağlantısı yok. Arkadaşlar ben şimdi şuraları hepsini size göstereceğim. Bak buralar şöyle şu şekilde duruyor. Şu şekilde. Şurada Apple Store'umuz var. Play Store'dan çok daha değişik midir bilmem. Haritalar kısmı işte. Arkadaşlar ben birazcık oyun oynadığım için şey yapacağım. Minecraft ve Standoff 2 yükledim. Minecraft burada paralı. 300 liralık. Ben yine ödedim, yapacak bir şey yok dedim. Minecraft'ı seviyorum çünkü. Arkadaşlar şu şekilde gözüküyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim. Bakın. Giriyorum. HD ekranda izleyebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde bakın arkadaşlar. Şu an telefon kamerası bile kötü. Abartmıyorum. Bu şekilde. Dur Fikri Kereviz niye açtım ben? Arkadaşlar bu şekilde telefonun, tabletimin kamerası çok güzel çalışıyor. WhatsApp'a giriyoruz. Çok hızlı bir şekilde bakın kaydırma yapabiliyoruz. Ya da birini hemen hemen girebiliyoruz. Oyun performansını da size göstereyim. İnsanlar bunu gerçekten okuyor mu? Arkadaşlar şu an ben dünyamdayım. Bakın Minecraft, telefonun kamerası gerçekten çok kötü. Minecraft çok akıcı bir şekilde çalışıyor. Bunun için çok mutluyum. Arkadaşlar bu sürümde çok güzel özellikler de var. Minecraft'ın bu sürümünü de yükleyebilirsiniz Android telefondan. Konumuz bu değil. Arkadaşlar oyun performansı böyle bu şekilde. Ben birazcık Mobizen'i yüklemediğim için birazcık şey oldu. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde Minecraft bile oynayabiliyoruz. Bir de Standoff'a gireyim arkadaşlar. Silah oyunları, PUBG, MUBG nasıl olur diye. Oyun modu kendi kendine açılıyor, açık arkadaşlar. Arkadaşlar bakın size gözüküyor mu bilmiyorum.
Arkadaşlar çok çok kişi böyle PUBG falan nasıl oynayacağını düşünmüş. PUBG oynamak hiç zor değil. Hatta Standoff 2 buna benzer bir oyun. PUBG oynamak hiç zor değil. Bakın arkadaşlar, ben oyunuma giriyorum. PUBG gibi değildir ama bu da güzel bir oyun. Arkadaşlar şimdi akıcı bir şekilde hemen nasıl oynanıldığını göstereyim size. Ama siz zaten kendiniz çözersiniz ama ben size yine ayrıyetten bir tanıtım yapacağım. Arkadaşlar bakın şu şekilde, şunlara hiç gerek yok. Şu şekilde çok akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz ama fakat telefonunuzun ekranınıza alıştığınız zaman bu iPad Pro ile oynamak zor ya da hangi tablet ise artık. Çünkü tablet büyük ekran gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bunu almamın nedeni aslında ben tablet almama hiç gerek yoktu. Fakat 10 yıllık bir telefon var. Ay 8 yıllık neyse artık. Telefon yani dur arkadaşlar size gözükmüyorum. Telefon artık arkadaşlar hiç iyi çalışmıyor. Ondan sonra Huawei Mate 10 Lite. Ben birazcık kötü kullandım. Hor kullandım arkadaşlar. Ama telefon yine çok kasıyordu. Hiçbir şey yüklemiyordum. Yine çok kasıyordu. O yüzden bunu almak zorundaydım. Hem derslerim için falan not falan tutacağım. Çünkü arkadaşlar ben ortaokul 5. sınıfa geçtim. Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar bu birazcık uzun bir video oldu, pardon. Arkadaşlar mesela yani diyelim ben ortaokula geçtim. Bayağı not tutuyorum falan. Not tutmam lazım sonra sınav için falan işte. Bu yüzden ben bunu aldım. Ama çok memnun muyum? Memnunum. Size de önerir miyim? Ya arkadaşlar siz böyle oyunda kasmasını istiyorsanız, ondan sonra WhatsApp'ta çok akıcı, YouTube'da çok akıcı falan konuşmak istiyorsanız, hiç ne kadar oyun yüklesek de yüklemesek de kasmasını istemiyorsanız Pro alın tabii ki. Ama daha ucuza Air'de modeli de var. Onu da alabilirsiniz ayrıyetten. Ama fakat ben Pro'yu öneririm. Evet. Fakat ama şunu söyleyeyim. Air'ın da nasıl olduğunu bilmiyorum ama ben Pro aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de hepsi burada da falan satılıyor 50 bin liraya, 29 bin liraya çiçek sepetinde satılıyor. Fakat bu fiyatlarda satılan ürünler 128 GB, yani bir telefon GB'ı aynı hızda çalışır. Çok kasabilir, çok şey olabilir. O yüzden ben 256 GB'ı biraz daha para verdim. Arkadaşlar bir de kılıfını takalım. Şu şekilde duruyor bakın. Şu oyundan çıkayım artık. Size ayıp olur çünkü.
Bakın arkadaşlar, şu şekilde bir kılıfı var. Bu birazcık dandik. Ama tablet bu birazcık kötü bir kılıf. Ama param buna yetti çünkü diğer iPad kılıfı bulamadım. Ve iPad'e çok para verdiğim için param bitti. Bu yüzden ama yine param var da arkadaşlar bunu aldım. Boş verin siz oralarını. Arkadaşlar şimdi takıyorum bakın. Buradan. Arkadaşlar bir de şu şekilde şunu söyleyeyim. Hiç böyle Roblox için de Brawl Stars için de iPad Pro almanıza gerek yok. Ya da bunun için bu oyunları oynamak için tablet almanıza gerek yok. Ben bunlar oyunları oynamak için artık ailem telefonları kasıyordu. Eski oldukları için. Ya ben de buna ihtiyacım duydu. Ailemin telefonları artık rahat bir nefes aldı. Bu yüzden de ben bunu aldım. Bir de arkadaşlar siz ya Brawl Stars'ını oynuyorsanız, böyle Minecraft oynuyorsanız telefondan oynayabilirsiniz kasmadan. Buna gerek yok ama ben illaki şey alayım. Adı nedir? Güvenlik altına alayım. Hiç kasmadan direkt oynayayım yani, güvenlik diye önlem aldım. Arkadaşlar şimdi sizle beraber takıyoruz. Aa, taktım. Şimdi takılmış halini de size göstereceğim. Ama ben kılıfsız seviyorum da boşa kılıf almışım ya. Bakın arkadaşlar şuraya bir takayım. Arkadaşlar gözüküyor muyum? Ben de bilmiyorum. Gözüküyorum. İnşallah. Kamera düştü, pardon. Siz sabitleyemedim arkadaşlar kamerayı da. Şunu bir arkadaşlar şunda tek kötü yanımız şu şekilde. Buna nazik davranmanız lazım. Narin bir cihaz. Hatta bundan önce bir Atari isimli bir konsol incelemiştim. O da çok güzeldi. Umarım o konsolu beğenmişsinizdir. O da tam bir fiyat performans ürünüydü diyebilirim. Arkadaşlar zaten siz yani kendiniz hangisi istediğini bulabilirsiniz. Fakat burada şöyle diye bir kızmayın. Google yok diye falan kızmayın. Bakın burada Google hesabımız var. Hiç şey yapmayın falan yani. Arkadaşlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor tabletimiz. Şu şekilde duruyor. Şöyle uygulamalara falan giriyoruz bakın. Çok akıcı bir şekilde çalışıyor.
Güzel bir şekilde çalışıyor. Yani arkadaşlar, size söyleyeceğim şunlar. Bakın, burada da Apple App Store var. iPad Air, iPad, iPad Pro. Bu benimki 49 bin lira başlangıç fiyatı. Kasko falan yaptırmanız gerekiyor. Burada daha ucuza bulabilirsiniz diye biliyorum. Çünkü bu Pencil, yani Pencil demişim. Apple Store. Söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar, alacaksanız iPad Pro alın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Bay bay.